Geldik 1 Mayıs İşçi Günü'ne. Bugün işçi gününde stüdyoda olmasından büyük keyif aldım. Çok yakışıklı bir kameramanım var. <laughs> Sevgili Eren. Gerçi Eren bekar değilsin sen, değil mi? Bekar mısın? Ama kız arkadaşın yok muydu? Var ama bekar. <laughs> Ha, resmi olarak evli değil efendim. Bu arada neden benim fon böyle biraz karanlık görünüyor bana? Böyle şu anda biraz, evet bak aydınlandı, biraz açalım. Işıl ışıl olsun. Işığımı parlatır mısın? Eren, farkını koyman lazım burada. Şimdi Atakan görüyorsa diyecek ki yani yönetmenim de ben yokken yok muydu ışığınız ben varken diyecek. Efendim bugün 1 Mayıs İşçi Bayramımız. Valla konuşulacak söylenecek çok şey var. Ama ben 1 Mayıs'ımızı kutluyoruz ama biz aslında nasıl kutluyoruz? Benim içim buruk kutluyorum yani açıkçası. Sendikaların şu anda çok da fazla işe yaramadığı, işçilerin kendi derdini anlatmak için kapı önlerinde, fabrikalarda, şirketlerde savaş verdiği, insanların adalete güvenini kaybettiği ve herkesin geçim sıkıntısı derdiyle çoluğuna, çocuğuna, eşine, dostuna, anasına, babasına çok da faydalı olamadığı, bizzat kendisine bile faydasının olmadığı bir dönemden geçiyoruz. O yüzden işçi kardeşlerim, Allah hepinizin yardımcısı olsun. Öyle bir Türkiye diliyorum ki herkesin istediği her şeye kolaylıkla ulaşabildiği, konforlu bir hayat yaşadığı, çalışma koşullarının çok daha medenileştiği ve insanlaştırıldığı, orada çalışan insanların insani koşullara sahip olduğu, haklarının, hukukunun elinde olduğu, kendi derdini, sıkıntısını gerçekten işini yapan sendikacılarla birlikte çözebildiği ve kendi derdini, kendi sıkıntısını çözmek için sokaklara dökülmediği, onun adına görevlendirilen insanların masaya oturup da istedikleri hakları alabildiği bir dünya diliyorum hepimiz için, hepiniz için. Ve bunu da dediğimize göre isterseniz konulara başlayalım. Bugün neler var neler. Öncelikle Mert Demir'in asker görüntüleri geldi. Biliyorsunuz askerlik yapmak için, bir bedelli askerlik için gitmişti. Orada yemin töreninden bir görüntü var, onu izleyeceğiz. Arkasından Kerimcan Durmaz cezaevinden çıktığından beri hiç ortalıkta görünmüyordu ki bana göre doğrusunu yaptı. Belki de cezaevine girip çıktıktan sonra o sakinlik dönemini en iyi geçirenlerden birisi oydu. Diğer taraftan her zamanki gibi işlemesek asla rahat edemeyeceğimiz yine Derin Talu'dan inciler dökülecek efendim. Ve son olarak 12 kadını 12 milyon TL ile aldatıp giden kimmiş, nasıl bir kafa bu ve buna kanan kadınlar nasıl kafayla kanıyorlar bilmiyorum ama bu konuları işleyeceğiz. İsterseniz gelsin bakalım ilk videomuz Kerimcan Durmaz.
Benim yüzüm biraz gülüyor. Biraz hasret giderdik bizimkilerle. Annem, babam, arkadaşlarım, ablalarım. Yani inanılmaz bir özlem içerisindeydim herkese karşı. Dün geceden beri asla <laughs> ayrılamıyoruz, kopamadık. Bir odanın içinde şu an 2 saat falan uyudum. Zaman geçirmek için onlarla can atıyorum. O kadar özlemişim ki. Ama tabii böyle bir ufak DM'lere de baktım. İnanılmaz mesajlar gördüm. Çok teşekkür ediyorum hepinize gerçekten. Size de çıktığımı ve iyi olduğumu duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Aslında bu sürecin gerçekten benden götürdüğü çok şey oldu. Getirdikleri de oldu ama getirdiklerini konuşmamız için önce götürdüklerini bir tedavi etmem lazım. Onun için böyle biraz süre istiyorum sizden. Sadece böyle iyi olduğumu, hayatta olduğumu, yaşıyor olduğumu ama biraz zamana ihtiyacım olduğunu bilmenizi istiyorum.
Bir kısım. Evet, şimdi Kerimcan Durmaz biliyorsunuz ki bu bedelli, ay bedelli nerede? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, bedelli askerlik diyesim geldi bir anda içimden. Bedelli askerlik değil tabii ki. O biraz sonra işleyeceğimiz konu. Bugün iki tane yayın çektim de arkadaşlar, kusura bakmayın. Bugün çok böyle yoğun bir canlı yayın programım vardı. O yüzden biraz beynim sulanmış olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, Kerimcan Durmaz bu bahis sitelerinin reklamını yaptığı için yasa dışı ve arkasında dans ettiği, şarkı söylediği bir kulüpte arkasında da bu görüntüler olduğu için yargılanmıştı ve cezaevine gönderildi. Yaklaşık olarak bir aylık, bir, bir buçuk aylık cezaevi sürecinden sonra dışarı çıkınca ortalıktan kayboldu. Hiçbir yerde görüntü vermedi, hiçbir fotoğraf vermedi. Aksine daha çok annesiyle, babasıyla, o çok düşkün olduğu anneannesiyle birlikte vakit geçirdi. Kardeşiyle beraber, yeğeniyle. O yüzden de en azından işte benim hep söylemeye çalıştığım şey budur ya zaten. Yani dışarı çıktıktan sonra insan başına cezaevi gibi, Allah kimsenin başına vermesin. Bir insanın bu hayatta parayla satın alamayacağı en önemli, en kıymetli şeylerden bir tanesi sağlık. Diğeri ise özgürlüğü ve huzurudur hakikaten. Bu iki tane şey asla parayla satın alamazsınız. Yani ne olursa olsun. O yüzden o sağlığını belki kaybetmedi. Allah da zaten sağlık sıhhatten ayırmasın hiç kimseyi. Allah Rabbim kimseye hastalık vermesin. Ama cezaevine girdiği süreçte de kendi kendine çok fazla şey düşünmüş. Mesela ben Kerimcan Durmaz'ın cezaevinden çıktıktan sonra yaptığım bazı görüşmeler vardı aileye yakın insanlarla. Mesela Kerimcan Durmaz'ın ciddi anlamda böyle birazcık rahmani olarak da ilahi boyutta da yaşadıklarıyla ilgili olarak kendisinin bir sınavda olduğunu deyip daha böyle nasıl diyeyim huzur için bazı şeylerin arayışına girdiği. Hani burada da çok da şey yapmak istemiyorum. Hani insanın bir defa içinden gelmesi gerekiyor. Herkesin hazır olduğu bir dönem vardır. Hani namaz kılarsınız, Allah'a yönelirsiniz ama bunu böyle kalpten yapmak ya da Hani bir arayışta olursunuz kendinize. Kimisi bunu meditasyonda bulur, kimisi bunu efendim eve kapanıp kendi içinde o acıyı dibine kadar yaşayarak bulur. Kimi ibadetiyle atlatır. Herkesin bu süreci atlatma şekli ve şeyi çok farklı olabilir. Ama Kerimcan Durmaz benim öğrendiğim kadarıyla da hakikaten biraz ilahi olarak kendisini biraz teslimiyette bıraktı. Bazı hesaplaşmalar yaşadı. İlk önce çok büyük depresyona girdi. Mesela evde yalnız kalamadı ilk zamanlar. Hani kendi içinde büyük savaşları olduğunu öğrendim. Ama aileyle daha çok yakınlaştı. Tabii şunu da söyleyeyim size. Bu ülkede değil, dünyada pandemi oldu. Herkes vay efendim para da hiç kıymetli bir şey değilmiş. Efendim paranın da olmadığı şeyler varmış. Lüks arabalarımız kapımızın önünde, özgürlüğümüz yok. Sokağa çıkamıyoruz. Kimseyle görüşemiyoruz, sarılamıyoruz. Dostluk bitti, işte piknik bitti, sokağa çıkmak bitti, eğlence bitti diye veryansın edip kendi hayatını sorgularken pandemi ortadan bir kalktı. O gördüğünüz adamlar ya da kadınlar yine aynı şekilde hayatı yaşamaya devam ettiler. O yüzden bazen musibetleri iyi anlamak gerekiyor. Kerimcan Durmaz da son zamanlarda paylaşımlarıyla özellikle bir uçak vakası var ki evlere şenlik. Sonrasında bir hanımefendi çıktı Almanya'da. Dedi ki Kerimcan Durmaz kesinlikle eşcinsel değil. O benimle de birlikte oluyordu. Biz zaten beraberdik. Sevgilimdi, benden çok para aldı dedi. Arkasından ben o hanımefendinin bu arada sosyal medyada yine TikTok'ta bazı paylaşımlarına denk geldim. İnanılmaz paylaşımlardı o da. Hakikaten artık kimin ne olduğunun birbirine karıştığı, iyinin kötünün birbirine bulaştığı, siyahla beyazın ayırt edilemediği bir dönemdeyiz. Ama Kerimcan Durmaz hiç olmazsa İnşallah bundan sonra ya herkes hayatta hata yapabilir. Çok gençler çünkü. Çok gençten kastım da hani şöhreti sonradan yakaladığında bocalıyorlar. Ama en azından bunun zehirli bir sarmaşık gibi vücudunu sardığını, hayatını, ruhunu ele geçirdiğini anlayıp çok düzene giren de gördüm. Bir dakika ya dur ben nereye gidiyorum diyen de. Ama herkes bu bilince sahip değil hakikaten. Rabbim de bazılarının bilincini kapatıyor. İşte dün işlediğimiz konu gibi. Gülseren sosyal medyada öyle ifşaları var ki şu anda ve Mehmet Ali ile birlikteyken meğersem mesaj attığı bazı insanlar da olmuş. Onlarla ilgili videolar da var elimizde. Onu da cuma günü yani yarın mutlaka paylaşacağız ve bu konuyu da işleyeceğiz. Birazcık görüşme yaptığımız birkaç kişi var. Çünkü hani bu kadar çok içinde bulunduğunuz o TikTok çukurunun ne kadar rezil olduğunu daha çok böyle yapıyoruz, konuşuyoruz ki özellikle inşallah bu bilgiler birilerine ulaşır ki en çok şikayette bulunduğum platformlardan bir tanesi bu arada ve benim gibi birçok anne babanın aslında bu platformlarla derdi var. Hani ben anne baba değilim ama bu toplumun içinde yaşıyorsam o çürümeye de sessiz kalamıyorsunuz.
O yüzden Kerimcan güzel bir dönem geçirdi. Evinde dinlenerek bakalım bundan sonra yeni bir şarkı çıkaracakmış. Umarım öyle abuk subuk kıyafetlerle, bakın kadın kadındır, erkek erkektir. Ben sadece kadınların erkeklerin kadın kıyafeti giyerek son derece de hani striptizci gibi böyle çok abuk, hakikaten rahatsız edici tarzdaki klipleri de bana çok rahatsızlık edici geliyor. Yani git cinsiyet değiştir. Kadınsan kadın diyelim bundan sonra sana, sıpkı Selin Ciğerci gibi, Bülent Ersoy gibi. Hani bir platformda bir kimliğin olsun. Ama sen kadın kıyafeti giyip de orada bu da rujunla, dudağındaki rujla, makyajınla, feminen kıyafetlerinle içinde beslediğin o özlemi orada giderirken diğer tarafta başka bir yerde de bıçkın delikanlı rolü oynama yani. Bu bana çok daha karaktersiz ve çok daha çirkin geliyor. O yüzden bakalım Kerimcan Durmaz kendisi bu cezaevinde yaşadığı süreci dışarı çıktıktan sonra iyi idare etti mi? Onu hep beraber göreceğiz dedikten sonra hemen diğer konumuza geçiyorum efendim hızlıca ki diğer konuların hepsini de işlemek istiyorum bir taraftan çünkü. Hemen bakıyorum sevgili Cerenciğime soruyorum. Evet. Şimdi öyle bir konu gelecek ki hakikaten hala kaçıncı yüzyıldayız? Artık yani birazcık da akıllanmak gerekiyor diye düşünüyorum ama gel gör ki bizim kadınlarımızın nedir bu sevgi arayışı? Nedir bu? Yani evlilik evlilik diye yanıp tutuşmanın anlamı ne anlamıyorum ama efendim buyurunuz gelsin bir beyefendi 12 tane kadınla, beyefendi demek de istemiyorum. Beylik bile kendi başına çok büyük bir kavram, böyle taşıması ağır bir şey. Bir insan müsveddesi 12 tane kadını dolandırıp 12 milyonu cebine koyduğu gibi pır diye ortadan kaybolmuş. Gelsin bakalım.
Sosyal medyadan tanışıp aynı anda sevgili olduğu 6 kadını evlilik vaadiyle 12 milyon Türk lirası dolandırdı. Bursa'da yaşayan 6 kadın, kendisini iç mimar olarak tanıtan 38 yaşındaki şahıs tarafından aynı zamanlarda evlilik vaadiyle kandırıldı ve toplamda 12 milyon lira dolandırıldı.
Yani 12 kadın 12 milyonsa muhtemelen her birinden birer milyon almış. Ya sevgili kız kardeşlerim, şimdi böyle hani kınıyormuş gibi değil ama ya Allah bize bir akıl vermiş, bilinç vermiş. Karşımıza çıkan herkes de kaderimdir deyip de koşa koşa elinizde tuz bulmuş hıyar gibi gitmenin bir anlamı yok. Hakikaten artık deliriyorum yani. Ya bir insana neden para veriyorsunuz? Siz bir erkeğe neden para harcıyorsunuz? Ya size gelip de para isteyen adamla nasıl oluyor da kendinize koca adayı görüyorsunuz? Ben inanamıyorum. Zaten kızlarımız zengin erkek diye etrafta para para diye koştururken bir de böyle adamlar var. Yani eli yüzü düzgün belli ki beyefendinin. Herhalde birlikte olduğu kadınlar da hani bana böyle bir adam bakıyorsa, benimle ilgileniyorsa, evlenecekse deyip de kadınları da görüyorsunuz. Hepsi belli bir yaş grubundaki kadınlar.
Ama yani para vermek ne demek ya Allah aşkına? Yani ben inanamıyorum hakikaten yani. Adam kendini mimar diye tanıştırmış. Ya mimar olan bir adama niçin para verdiniz ki onu da anlamıyorum. İşi gücü ola. Peki sizden para isteyen bir adam size evlenince nasıl bakmasını düşünüyordunuz? Yani size nasıl bir kocalık yapmasını düşünüyordunuz? E madem kendinize parayla satın alacağınız bir adam arıyordunuz, onun ismi başka bir şey. Yani o zaman gidip niye kendinize koca arıyorsunuz ki parayla buradan? Yani ben hakikaten anlayamıyorum. Farklı farklı 12 tane kadın da bu arada işte bir tanesi eve geliyor, işte sevgilisi telefonunu kurcalarken ablam diye kaydettiği kişiyi telefonun hafızasını yazıp bir yerde arıyor kadını. O kadın o kadını arıyor derken bu kadınların hepsi bir bakıyorlar ki arkadaş 12 tane kadınla aynı anda görüşüyor. Aynı anda bravo ona da nasıl vakit ayırabilmiş, hangisini nasıl organize etmiş. Yani bu da bir şey gerektiriyor hakikaten. Hani böyle bir kıvrak zeka da gerektiriyor, müthiş bir paranoyaklık gerektiriyor, müthiş Oscar'lık bir oyunculuk gerektiriyor. Ama beyefendi bütün kadınları öyle güzel idare etmiş ki hepsinden de bir güzel para almış. Bu kadınlar da birbirlerini araya araya sonunda bulmuşlar ve bir platform oluşturmuşlar ve savcılığa birlikte gitmişler. Ve yüzlerini göstermeden savcılıkta bu adam 12'mizi de dolandırdı demişler. Yani Allah akıl fikir versin gerçekten. Yani kadınlara da inanamıyorum. Aklınızı başınıza toplayın Allah aşkına. Yani bir adamla sevgili olmak başka bir şey ama o nikah masasına oturtmak için niye bu kadar yanıp tutuşuyorsunuz ya? Neden yani? Aman bir adam bulduk elimizden gitmesin de para da verelim, yedirelim de, içirelim de. Ya buna yapacağınız, bu adama yapacağınız şeyi bari gidip sokakta ya da ihtiyacı olan birine, SMA hastası birine ya da böyle Lösemi Vakfı'na ya da başka bir yere verseniz inanın hiç olmazsa ahiretinizi güçlendirirsiniz. Bu adamlarla daha da maddi hem manevi olarak çöküyorsunuz yani. O yüzden de böyle zafer göstergesi gibi o nikah masasına adamı oturtturmak kadınlar için bir zafer göstergesi. Allah'ı şahit tutarım ki asla bir zafer göstergesi de değil. Bakın mahkemeler boşanma davalarıyla yanıp tutuşuyor. Her yerde bu vakalar var. O yüzden lütfen hayatınıza girecek olan adama bir para harcamayın. Ha karı koca olursunuz, ikiniz çalışıyorsunuzdur, ortak bir paydada şu ekonomik koşullarda hayatı paylaşırsınız, o başka bir şey. Ama daha 3 aydır, 2 aydır ya ben görüyorum Esra Erol'da, hatta Müge'de daha fazla var, Müge Anlı'da. Yani nasıl oluyor da 300 milyonumu kaybettirdim. Öbürü diyor ki işte 2 milyonumu verdim. Ya nasıl oluyor bunlar ben anlamıyorum. Evini üstüne yapan var. Aklınızı mı yitirdiniz ya? Hay kolay mı kazanıyorsunuz anlamadım. Bir de buldumcuk gibi bir adam buldunuz diye niye para yağdırıyorsunuz o insanlara?
Pes. Gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum ama korkunç. Yani ben hakikaten izlerken de çok rahatsız oldum. Allah o kadınlara akıl fikir versin. Bak böyle kadınlar emin olun ıslah da olmuyorlar. Bak yine karşılarına bir adam çıksın yine aynı şekilde para harcayacaklar. Bu da psikolojik rahatsızlık. Hep ben söylüyorum da temeline indiğinizde hep sevgisiz büyütüldüm bilmem ne diyorlar da. Ya git ağacı sev ablacığım, güzel kardeşim. Git ağacı sev, hayvanı sev, git hayvanlara yardım et, paylaşımcı ol. Ama gidip de şu adamlara da para harcamayın. Hakikaten gereksiz. Efendim Mert Ramazan, Yalı Çapkın'ın küçük çapkın, küçük beyi kendisi bir imza töreni. <laughs> Askerde olmayan bir kardeşim abim olmadığı için unutmuşum demek ki, çok uzun yıllar oldu çünkü. Yemin töreni, imza töreni değil tabii ki. Yemin töreninden bir video geldi. Bir izleyelim bakalım nasıl görünüyor. Ay ben seni yerim. Çok tatlı görünmüyor ama gerçekten. Ben Yalı Çapkını'ndayken de onu çok severdim Mert Ramazan'ı. Hakikaten çok pırıl pırıl bir çocuk. Onu söyleyeyim. Yani pırıl pırıl bir genç daha doğrusu. Çocuk değil tabii artık yetişkin bir adam ama Mert Ramazan bana göre son dönemlerde ortaya çıkmış iyi oyunculardan bir tanesi. İlk çıktığı zamanlarda oyunculuğuyla ilgili benim de böyle endişelerim vardı ama sonra dijital platformlardaki rollerine baktığımda hakikaten çok çok daha başarılı olacak bir oyuncu, çok daha başarılı olacak bir aktör. Ayrıca şöhretin getirdiği, paranın getirdiği şeyle de şımarmamış bir oyuncu bana göre. Bu kadar genç yaşta bölüm başına 1,5 milyon alacaksınız ya da 1 milyon alacaksınız. Aylık kazancınıza baktığınızda inanılmaz bir rakam olacak. Ama işte aileden kopmayan, aileyle iç içe olan, annesinin babasının yanında olan, onların her zaman için öngörülerine, fikirlerine değer veren, anne babanın elinin eteğinin üstünde olduğu çocuklara bakın. Hakikaten o şeyden kopmuyorlar. Yani aileden koptuğunuz zaman çünkü kötü şeylere gitmeniz daha kolay oluyor. Bir anne baba kontrolü olmadığı zaman. Kaç yaşına gelirseniz gelin ya, bu kadar para, şöhret adamı bozar. Onu söyleyeyim yani. Ama Mert bunu iyi taşımış adamlardan bir tanesidir. Ve şu anda da şurada da görüyorum gerçekten bir evin küçük kardeşim oradaymış gibi onu görünce de seviyorum. Çünkü Mert'i hakikaten şahsen de tanışmadım. Karşı karşıya da hiç gelmedik. Zaten çok fazla da öyle medyayla iç içe olan bir hayatı da yok. Daha çok işinde gücünde ama temiz kalpli bir adam olduğuna inanıyorum Mert'in. O yüzden de burada görünce de ben de duygulandım. Allah annesine babasına bağışlasın. Bakalım 21 gün artık bitmek üzere bu yemin töreninden sonra az bir süresi kaldı. Geri döndüğünde onu bakalım hangi platformlarda göreceğiz. Şimdi Afra Yalı Çapkını dışında, yani Yalı Çapkını'nda rolü varken gidip başka bir yerde dijital bir platformda bir iş yapmadığı için Afra ile ilgili onun da şu anda yine Disney'deydi öyle zannediyorum. Bir sosyal medya fenomenini canlandırdığı bir sinema filmiyle geliyor Afra bu arada. O yüzden saçının rengini değiştirdi. Bakalım Afra Yalı Çapkını'ndaki kadar ses getirecek bir karakter oynayacak mı? Onun için riskli bir şey. Bu kadar tutmuş bir diziden sonra. Ama Mert oyunculuğunu aynı anda çektiği dijital platformdaki dizi ve sinema filmiyle kendisini göstermiş bir adam. O yüzden ben ondan yeni projesinde de iyi bir şeyle çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Bu arada Afra'yla bir ayrılıkları söz konusu, onu söyleyeyim. Neden ayrılıkları ile ilgili de söyleyeyim size. Aslında dizideki yapımcılar onları tekrar bir araya getirmişti. O ilişki aslında Afra Amerika'ya gittiğinde çoktan bitmişti arkadaşlar. Ama yapımcılar çok fazla da reyting kaybedince işin içerisine saçma sapan senaryolarda bir çarpmalar, sapmalar da olduktan sonra tekrar bir araya gelmelerini istediler. Onlar da dostlarıyla bir araya geldi ama ben hep söylerim, bir ilişkide o bardak çatladığı zaman ya da o vazo kırıldığında içine istediğiniz güzel çiçeği koyun yapıştırarak her gözünüze, her baktığınızda o vazoda artık o çatlaklar gözünüze gelecektir. Bu ilişkide bir şey hırpalandı, zedelendiği zaman tekrar toparlanmıyor bana göre. Evet, şimdi son konumuzda gelsin, hızlı hızlı geçelim. Efendim, son zamanlarda açıklamalarıyla hepimizi hayretler içerisinde bırakan sevgili Derin Talu yine bir açıklama yapmış ve demiş ki biz eve ayakkabıyla giriyoruz çünkü biz zengoyuz. <laughs> Buyurunuz efendim.
Biri bana şey demiş, zenginler niye evde ayakkabıyla dolaşıyor? Bunun parayla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Her evde ayakkabıyla dolaşılır. Hani it's weird. Bilmiyorum, ben çıkartılmasını saçma buluyorum. Neden ki? Yani şu an evde ayakkabıyla dolaşıyorum. Çok tuhaf bir şey olduğunu düşünmüyorum. Neden çıkartılıyor ki? Bazı evlerde çıkartıldığını biliyorum. Bazı arkadaşlarımın evinde de çıkartılıyor ama...
Evet, şimdi Derin Talu ve Deren Talu sürekli olarak sosyal medyada böyle paylaşımlarda bulunuyorlar biliyorsunuz. Genellikle paylaşımlarına baktığınız zaman da yani bu kızlar sanki Türkiye'de hiç yaşamamışlar. Hani buralarda hiç hayatları geçmemiş gibi. Yani ben Amerika'da yaşayan, Amerika'da olan arkadaşlarımı da biliyorum. Ben de yurt dışında yaşadım. Ben yılın son mesela 6-7 yıldır yılın 3 ayını 5 ayını Tampa'da çok sevdiğim Işık arkadaşımın yanına gidip orada geçirip yılın 3-8 ayını burada geçiriyordum. Hani ben anlamıyorum yani biz de orada gittik kaldık, biz de orada olduk. Yani sürekli yaşayan arkadaşlarım da var. Ben böyle bir fiil, bir yıl boyunca bir fiil kalmadım. Her yılın belli aylarında gittim. Ama yani gelen arkadaşlarımı da görüyorum. Hiçbirisi sizin gibi değil ya.
Öncelikle bir defa berbat bir Türkçeniz var ya. Hani anneniz size İngilizce öğretmiş ama maalesef ki örf adetlerimizi hiç öğretememiş Defne. Yani çocuklarına iyi bir İngilizce öğrettim, iyi okulda okuttum demekle olmuyor. Yani siz bir Türksünüz ve Türk'ün örf ve adetleri başkadır. Bizde ayakkabıyla eve girilmez. Sadece bizde değil, Uzak Doğu'da da böyledir. Japonlar, Koreliler de aynı şekilde. Dikkat edin videolarına. İçeri girer girmez ilk yaptıkları şey ayakkabılarını çıkarırlar. Bir de onlar bizden daha titizler. Ayakkabılarını mutlaka bir şeyin içine koyuyorlar temizlensin diye. Efendime söyleyeyim, anahtarları başka bir yerdedir. Hemen gidip üstlerini değiştirirler, pijamalarını <laughs> giyerler. Yani çok benzer noktalarımız var Uzak Doğu kültürüyle. Ama onlar da öyledir mesela. Yok ayakkabıyla neden eve gir? Ya nerede, uzayda mı yaşıyorsunuz ya? Yani bu açıklamalar sizi daha mı entelektüel, daha mı klas, daha mı mesela burjuva yapıyor onu anlamadım. Ama bana göre de utanç verici açıklamalar bunlar. Yani bir genç kıza nedir yani? Neden siz ayakkabıyla mı giriyorsunuz? Gerçi ben birkaç arkadaşımda gördüm ayakkabıyla giriyorlar. Evet, bizim adetlerimize göre ayakkabıyla eve girilmez. Ayrıca da ben de ayakkabıyla bir evime girsin istemem. Sokağın bütün pisliğinin evime girmesinden rahatsız olurum. Ya biz öyle bir kültürden geliyoruz ki bizde bayram temizliği diye bir şey var. Ben küçükken hatırlıyorum, annem kapı camı öyle bir açardı ki kışın soğuğunda. Derdi ki anne neden açıyorsun? Hayır derdi ya, evin içinden şöyle bir kötü bir insan kokusu, nefes alıp veriyoruz. Oksijen girsin, evladım içeriden şu koku bir enerji çıksın. Benim annem dondurucu soğukta bile mutlaka o yarım saat kapı pencere açılır. Ev bir süpürülür, bir silinir ve biz de anneme yardım ederdik ev işi yaparken. Hani herkes böyle olmak zorunda değil. Kimisi evet hizmetçiyle büyümüştür. Ama yani ayakkabılı ev mi var demek de hani sizi uzaylı Zekiye yapar yani. Hani ben anlam veremiyorum. Ayrıca da Türkçeleri berbat. Hani yurt dışından gelip bak Almanya'da doğup büyürsün. Oranın bir konuşma tarzı, stili var. Oradaki kardeşlerimi ben anlayabiliyorum. Hani ama Amerika'dan buraya gelip de ısrarla Bahar Candan'ı izliyor gibi izliyorum son zamanlarda ben Derin ve Deren'i izlerken. Hakikaten öyle. Ama izleniyorlar da bak konuşturuyorlar da bizi burada. Ama konu çok fazla magazinde gündem yarattığı için biz de bu konuyu işleyelim dedik. Ama hakikaten artık yani bilmiyorum, keşke çocuklarımıza doğru bir Türkçe, doğru bir örf adet, neyin ne olduğunu anlatan, bilen. Yani Derin, ben şimdi Defne Samyeli'nin kendi ailesinde de kraliyet ailesinde büyüdüğünü düşünmüyorum. Herhalde evinizin içinde 4 tane hizmetçi yoktu. Dadılarınız, aşçılarınız, bahçıvanlarınız yoktu. Annesi de normal standartta bir ailede büyüdü. O yüzden de keşke çocuklarınıza birazcık öğretseniz bunları. Yani bu açıklamalar hakikaten vahim. Ve ne konuştuğunu da anlamıyorum ben. Bahar Candan zaten benim en böyle kırmızı çizgim. Hani Bahar Candan konuşuyor gibi geliyor bana artık. Onların IQ seviyesinde görmeye başladım onu da.
O yüzden kötü duruyor. Bence artık bu videolar daha ne kadar devam edecekler bilemiyorum ama çok da fazla eleştiri de alıyorlar. Bunlara da kızamıyorum. Yani Defne hiç mi müdahale etmiyor onu da anlamadım. Bu kadar düzgün Türkçe eğitimli bir annenin bunları da böyle çekmesine, gerçi diyeceksiniz ki yani Başak Hanım yetişkin kadınlar hangi birimiz çocuğumuza çoluğumuza söz geçirebiliyor? Siz de haklısınız. Efendim yine bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hızlı hızlı konuları geçtik. Biz yine yarın bu saatte burada olacağız. Mesajların hepsini okuyorum. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Sürçülisan ettiysek affola. Yine yarın biz aynen bu saatte burada olacağız. Hoşçakalın.